Evrenseki'de son zamanlarda görülen ve vatandaşın da dikkatini çeken Nil Yumuşak Kabuklu Kaplumbağası hakkında konuşmak istiyorum. Bu kaplumbağa aslen Afrika kökenli olup tanımlandığı yer Afrika olduğu için de Nil Kaplumbağası adı altına almış. Ama bizim Antakya Samandağ'dan e, Muğla Dalyan Dalaman'a kadar ki alanların neredeyse tamamında besleyen e, nehir sularının ağızlarında, nehir ağızlarında bu hayvana rastlamak mümkün. Tabiatı itibariyle deniz kaplumbağası kadar sakin bir hayvan değil. Daha saldırgandır, daha agresiftir ve dolayısıyla dara geldiğinde, sıkıştığında hem çok kuvvetli olan, sivri olan üç tırnağı vasıtasıyla e, derede yara açabilir, hem de giyotin gibi keskin olan dişleriyle ısırabilir de. Dolayısıyla bu e, kaplumbağanın bulunduğu Evrenseki'deki bu e, denizle kavuşan, denizle buluşan e, azmak diyeyim tatlı su e, ortamında zaman zaman yüzen insanları da gördüm. Bu pek doğru bir şey değil. E, ayrıca bu hayvanlar e, dışkıları vasıtasıyla ortama bol miktarda da salmonella bırakmakta. E, bu da e, hem fiziksel tahribatın yanı sıra hem de ishal, hatta kanlı ishale kadar gidebilen e, hastalıklara sebebiyet verebilmektedir. E, oraya bir tabelayla uyarı asmakta fayda var. E, ve de mümkün mertebe, çünkü orası bir otellerin bulunduğu alan, e, hem otellerin kendi güvenlik görevlileri var hem de belediye zabıtasının da e, kulübesi vardı. Yani burada e, yüzmeye engel olmak gerekir.